Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve kıymetli kardeşlerim, Şifa-i Şerif dersimize başlıyoruz. Elhamdülillah, Şifa-i Şerif'e ikinci defa başlıyoruz. Bugün üçüncü dersimizi yapacağız inşallah. Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bu eseriyle Eşşifa bi Tarifi Hukukul Mustafa adlı eseriyle en güzel şekilde anlatmıştır. Diyor ki Kadı İyaz, bugünkü dersimize başlarken, El Kısmül Evvel, birinci bölüm. Bugün birinci bölüme başlıyoruz. Bu bölümde ne okuyacağız? Neye dairdir bu bölüm? Fi tazimil aliyyil a'la li kadri hazen nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kavlen ve fiilen. Aliyyül a'la olan, yani yücelerden yüce olan Cenab-ı Hakk'ın Resul-i Ekrem'in şanını ve şerefini yüceltmesi bölümüdür bu bölüm. Bununla ilgili hadisler okuyacağız. Bununla ilgili alimlerimizin görüşlerini okuyacağız. Bu başlığı attıktan sonra müellifimiz diyor ki: Kâlel fakih, el kâdi, el imam, Ebu'l Fadl. Fıkıh alimi ve kadı olan Ebu'l Fazl künyesiyle de bilinen, anılan Kadı İyaz rahimehullah şöyle dedi. La hafâe alâ men mârese şey'en minel ilmi ev hussa bi ednâ lemhatin minel fehmi. İlimle birazcık meşgul olan, uğraşan ve azıcık da olsa anlayışı olan bir kimse şu söyleyeceğimiz hususu anlar.
La hafâ'a alâ men mârese evet, tamam. Bir neyi anlar? Bi tazimillahi kadre nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem ve hususihi iyyahu bi fedaile ve mehasine ve menakibe la tendabitu li zimamin ve tenvihihi min azimi kadrihi bima tekillu anhu'l elsinetu vel akla. Birazcık ilimle uğraşan, birazcık anlayışı olan bir kimse neyi anlarmış? Allah Teala'nın Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şerefini nasıl yücelttiğini anlar. Delillere bakarak, Kur'an-ı Kerim'e, hadisi şeriflere bakarak birazcık anlayışı olan, ilimden nasibi olan insan Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'in şerefini nasıl yücelttiğini anlar. Sadece ona mahsus olmak üzere hesapsız faziletler, erdemler verdiğini anlar. Ona çeşitli güzellikler ve mükemmellikler verdiğini anlar. Hiçbir insana nasip olmayan, hiçbir insana vermediği maddi manevi güzellikleri ve mükemmellikleri ona verdiğini anlar. Allah Teala'nın onun şanını dillerin ve kalemlerin anlatamayacağı derecede yükselttiğini anlar. Allah Teala Hazretleri Resul-i Kibriya Efendimizin şanını, şerefini o kadar yüceltmiştir ki efendim bunu hiçbir dil tavsif edemez, hiçbir dil anlatamaz. Hiçbir kalem Allah Teala'nın Resulullah'a verdiği mükemmellikleri anlatamaz. Yani Allah Teala ona her şeyi lütfetmiş, her güzelliği vermiş, her fazileti vermiş. Biraz açıyor bu sözünü, diyor ki فَمِنْهَا مَا صَرَّحَ بِهِ تَعَالَى فِي كِتَابِهِ.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verdiği bu özellikleri, bu güzellikleri açıkladı. Ve nebbehe bihi ala celili nisabihi ve esna bihi aleyhi min ahlakihi ve adabihi. Allah Teala Hazretleri Resul-i Ekrem'in yüce değerini bildirdi. Kullarına, insanlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ne kadar değerli bir insan olduğunu bildirdi. Onun ahlakını övdü. Onun edebini övdü Kur'an-ı Kerim'inde. Evet. Onun ahlakını övdü, edebini övdü. Çünkü onu kendisi yetiştirdi. Ona en güzel ahlakı Allah Teala verdi. Onu bizzat terbiye etti. Bu bakımdan ona neler verdiğini çok iyi bildiği için Allah Teala ona verdiği güzellikleri methetti, övdü. Ve hattal ibade aleltizamihi ve tegallüdi icabihi. Allah Teala Hazretleri insanları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği esasları, getirdiği dini kabul etmeye ve onun getirdiği buyrukları benimsemeye teşvik etti. Benim Resulüme uyun, benim Resulümün size getirdiği, yani benim onunla size gönderdiğim güzellikleri kabul edin, benimseyin, özümseyin dedi. Fekâne celle celaluhu huvellezî tefaddale ve evlâ. Allah Teala Hazretleri Resul-i Ekrem'ini herkesten üstün tuttu ve ona nimetlerini lütfetti. Hiçbir beşere, hiçbir insanoğluna nasip olmayacak derecede ona güzellikler verdi, faziletler verdi, efendim, mükemmellikler verdi, nimetler verdi.
Ve bizim de dikkatimizi ona yöneltti. İşte benim peygamberim odur. Dikkat edin, onun sözlerine dikkat edin. Onun getirdiği esasları benimseyin buyurdu. Sümme tahhara ve zekka. Allah Teala Hazretleri daha sonra Resul-i Ekrem'ini kötü huylardan arındırdı. Onu güzel huylarla bezedi. Onda bizim gibi diğer beşerde bulunan kötü huylardan hiçbiri mevcut değildir. Çünkü Allah Teala onda o kabiliyeti aldı. Mükemmellikleri lütfetti. Güzel huylar verdi ona. Sümme medeha bizalike ve esna. Sonra da Resul-i Ekrem'ini bu güzellikleri sebebiyle övdü, methetti. Estağfirullah ve inneke le ala hulukin azim ayeti kerimesinde olduğu gibi Kalem suresinin 4. ayeti kerimesidir bu. Ey Resulüm, sen yüce bir ahlaka sahipsin buyuruyor Allah Teala Hazretleri. Resul-i Ekrem'i böylesine mükemmel bir şekilde hazırladı, yetiştirdi, ahlakını güzelleştirdi. Çünkü insanlara örnek olacak. İnsanlar Allah Teala'nın kendilerine emrettiği güzellikleri onun şahsına baktıkları vakit anlayacaklar ve her türlü iyiliği onda bulacaklar idi. Evet. Sümme eshabe aleyhil cezael evfa. Ve Allah Teala Hazretleri Resul-i Ekrem'ine en büyük mükafatı verdi. Felehul fadlu bed'en ve avden. İşin başında da sonunda da en büyük lütufta bulunan Allah Teala'dır. Gerek bütün insanlara, bize, gerekse Resul-i Ekrem'ine güzellikleri lütfeden, bağışlayan, veren Allah Teala'dır. Ondan başka veren yoktur. Her türlü güzellik sadece ve sadece ondandır. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. O lütufların, o güzelliklerin sahibi olan Allah Teala Hazretleri en mükemmel güzellikleri, en mükemmel lütufları ona bağışladı.
Velhamdu evlâ ve uhra. Bu sebeple dünyada da ahirette de hamd Allah'a mahsustur. Bütün bu güzellikleri bizim peygamberimize lütfeden, diğer peygamberlerden onu birçok bakımdan ayıran, lütfu ilahisinde bulunan her türlü mükemmelliği ona bahşeden Allah Teala Hazretleri bizim bu hususa dikkat etmemizi istiyor. Dolayısıyla kendisine hamd etmemizi de istiyor. Elhamdülillah. Her fırsatta da biz elhamdülillah diyoruz. Bizi insan yaptı. Bizi en mükemmel peygambere ümmet yaptı. Diğer peygamberler zamanında da gelebilirdik. Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde buyuruyor ki, öyle peygamber gelecek ki kıyamet gününde yanında bir kişi var. Bir kişi inanmış. 3 kişi var, 5 kişi var. 8-10 kişi var. Ya onların arasında bulunsaydık da o 3-5 kişiden biri olmasaydık, maazallah. Müslüman bir anneden babadan bizi dünyaya getirdi ve en mükemmel peygamberine de ümmet yaptı. Dinimizin güzelliğini bize fark ettirdi. İşte bakınız buraya geldiniz ve Allah'ın Resulü'nün bize getirdiği esasları öğrenmek istiyorsunuz. Bu büyük bir lütuf değil midir? İnsanlar gaflet içerisinde yüzerken, neyi öğreneceğini, neye kulak vereceğini bilmezken, böyle bir mecliste bulunmak, Allah'ın kitabını, Resulullah'ın sünneti seniyyesini öğrenmek, öğrenmeye gayret etmek ne büyük bir lütuftur. Elhamdülillah kardeşlerim.